Arkadaşlar Şam kurabiyesini sizlerle paylaşıyorum. Siz değerli takipçilerimle. 250 gram biskin yağını koydum ocağa, eritiyorum şu an. 500 gram. Şekerini koyduğunuzda ilk başta biraz hafif karıştırın, eritin onu. Yoğurdunu koyuyorum. 500 gram. Şimdi yumurtasını kırıyorum. 6 tane. Yumurtayı da koydum, karıştırdım. Arkadaşlar en son ununu koyuyorum. 1 kilo 200 gram. Kabartma tozunu ekliyorum. Aromasını koydum. Yani o yoksa elinizde portakal rendesini de koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar bunu yavaş yavaş. Kurabiyesini şöyle döküyorum. Sizlerin de görmesini istiyorum bu arada. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi.
Videoları kaçırmamak için Pasta Ustaları ve Tarifleri kanalına abone olabilirsiniz. Teşekkürler.